Değerli arkadaşlar, değerli takipçiler. Instagram'dan sık aldığım soru üzerine gebelik sürecinde kontrol aralıklarımız nasıl olmalı üzerine aynı konuyu tekrar anlatmak istiyorum. Öncelikle gebe olduğunuzu öğrendiğiniz anda mutlaka kadın doğum doktoruna başvurun. Bu gebelik sağlıklı mı değil mi belli olsun. Devamında gebenin ilk trimesterinden 28 haftasına kadar kontrol aralıklarınız 1 ay, 28 haftadan 36 haftaya kadar bu aralıklar 2 hafta, 36 haftadan 39 haftaya kadar 1 hafta, 39 haftadan sonra ise 3 gün şeklinde olmalıdır. Bu süre zarfında kontrollerinizi ihmal etmeyin. Çünkü gebelik haftası ilerledikçe bebeği kanlandıran plasenta kendi fonksiyonunu kaybedebiliyor. Aynı zamanda amniyon kesesinde amniyon sıvısı azalabilir. Bunlar bebek için hayati tehdit oluşturur. Bunların yanı sıra gebelik döneminde ilk trimesterde 11. 13. haftalar arasında ikili tarama testi, 18-24. haftalarda detaylı ultrason, 24-28. haftalarda şeker yükleme testi yapılmasını öneririz. Tüm gebelere söylemek istediğim, gebelik süreci 9 ay olsa da hızla ilerleyen dinamik bir süreçtir. Bu sürede gelişen herhangi bir olumsuz durumda, acil gerekli durumlarda mutlaka kadın doğum doktorunuzla iletişim halinde olun. Hepinize sağlıklı günler dilerim. Sizlerin mutluluğu bizim mutluluğumuzdur.